Antalya'da Covid-19 aşısı olan toplam kişi sayısı 840 bine ulaştı. Bu oranda 2,5 milyon nüfusu bulunan kentteki vatandaşların üçte biri aşılanmış olurken, haftalık vaka sayısının açıklandığı Incidence haritasında kentteki vaka sayısının belirgin düşüşü dikkat çekti. 17-23 Nisan'da 100 bin kişide 324,57 vaka oranı bulunan Antalya, 24-30 Nisan'daki haritada 200,37 vaka oranına düştü. Türkiye'de koronavirüse karşı aşılama çalışmaları son sürat devam ediyor. Ülke genelinde toplam aşılanan kişi sayısı 25 milyona yaklaştı. Nüfus oranına göre aşılanma sayısında İstanbul, Ankara, İzmir ve Bursa'nın ardından 5. sırada bulunan turizm kenti Antalya'da ise toplam aşılanma sayısı 6 Mayıs Perşembe sabahı itibariyle 840 bine yaklaştı. 2020 yılı verilerine göre nüfusu 2.548.308 kişi olan kentte, birinci doz aşı uygulanan 513.858, ikinci doz aşı uygulanan kişi sayısı ise 323.133 olarak gerçekleşti. Antalya'nın illere göre haftalık vaka sayısının açıklandığı Incidence haritasında önemli ölçüde düşüş içerisinde olduğu gözlendi. 17-23 Nisan Incidence haritasında 100 bin kişide 324,57 oranı bulunan Antalya, 24-30 Nisan tarihleri arasında ise 100 bin kişide 200,37 oranıyla geçen haftaya göre büyük azalış gösterdi. Bir hafta önce kenti ziyaret eden Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da, salgınla mücadele filyasyon ekibinin önemine vurgu yapmış ve Antalya'da son bir haftada vaka sayısında %35 azalma görüldüğünü bildirmişti. Bakan Koca ayrıca, kentteki aşılama programının da önemli bir mesafe kat ettiğinin altını çizerek, 65 yaş üstü aşılama oranının %85 olduğunu belirtmişti.